Merhaba arkadaşlar, kanalımıza ve videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün bomba bir video ile karşınızdayız arkadaşlar. İzlediğiniz bütün videoları unutun. Bugün anneme nişanlanıyorum şakası, ayrı eve çıkıyorum şakası yapacağız. Yanımda Reyhan var arkadaşlar, eski TikTok videolarından tanıyorsunuzdur.
Merhaba. <laughs>
Reyhan, ne düşünüyorsun?
Valla Meral abla bizi parçalayacak. Çok komik olacak ama gülmemek için kendimi zor
Düğün de yarın arkadaşlar, düğün videosu da yarın gelecek. Şimdi arkadaşlar ilk önce yüzük alacağız. İkimiz gümüş yüzük alacağız.
Yüzük bilezik alacağız, altın.
Bilezik alacağız altın, onu da anneme taktıracağız.
Sahte arkadaşlar.
Kurdale alacağız arkadaşlar. Halamgilin evine gidip halam bizim kurdalemizi kesecek arkadaşlar.
Çok iyi.
Düşünemiyorum annemin tepkilerini, var ya bomba video olacak. Sonra resimleri de Instagram'a alacağız ve çıktı çıkaracağız arkadaşlar.
Sonra Meral abla
Bizi haşet edecek arkadaşlar. Düşünemiyorum. Baba sen buldun yine videoyu. Yakacağım bizi.
Hadi yürüyün bakalım. Hiç kesmeden yürüyün. Arkadaşlar şimdi sahte altın alacağız.
Annem Reyhan tanıyor arkadaşlar.
Bilezik alacağız. Yüzük alacağız.
beni tanıyor ama uzun süredir görüşmediğimiz için biraz şaşıracak.
Diyeceğim ki gizliden konuştuk, nişanlandık diyeceğim. Annem acayip sinirli.
Arkadaşlar sonra ablamgile gideceğiz. Orada e, kurdale keseceğiz fotoğraf almak için. Fotoğrafı da Instagram'a atacağız.
Ya.
Meral görsün diye.
<laughs> Herkes nişanlandı.
Sonra fotoğrafların çıktısını alacağız. Meral'e göstereceğiz.
Eve gitmek istemiyorum şu an. İlk defa eve gitmek. Evet arkadaşlar geldik. Abi yüzük alacağız da bilezik alacağız da kurdale var mı?
Var efendim.
Yani.
Nişanlanacağız, onun için yüzük alıyoruz.
İyi yaparsınız.
Nasıl?
Ne renk olacak?
Sahte nişan yapacağız abi.
Evet.
Sahte nişan.
Kır- kırmızı mı olacak kurdale?
Çok iyi.
Kırmızı olsun değil mi?
Evet, kurdale kırmızı olsun abi.
Yüzükler de hangisi seç?
Bunlardan olur işte.
Tabii efendim. Buyurun kurdalemiz şunlar.
Çok, çok gerçekçi lan.
Bilezikleri annem takacak ama. Tamam bilezik alak. Hangisini? Kalın seviyor arkadaşlar. Kalın bilezik seviyor. Anneme kalın alak.
Annen şunu burmalardan seviyor. Al dört tane de ondan.
Dört.
Bereket versin.
Arkadaşlar çok gerçekçi.
Çok gerçekçiler, evet.
Bir şey diyeyim mi? Annem gerçek bilezik aldığımızda sanacak.
Şurada da modeller var.
Ona da kızacak.
Bak şurada da var. Oha.
Oo.
Oo.
Şunu alak mı dört tane?
Arkadaşlar gerçek altın almaya gerek yok.
Bir şey diyeyim mi? Bunlara da kızar. Niye para harcadınız diye.
Ha senin nişanlandığına kızmayacak, şey para harcamana kızacak.
E ona da kızar. Kızar.
Saçmalama ya.
İki tane yüzük aldık arkadaşlar şu alacağınız.
Dört tane al, dört tane.
Dört tane, dört tane yüzük.
Yüzüğü.
Dört, hayır şey bilezik.
Bilezik dört tane aldım.
Ha?
Tamam.
Bir tane de kurdale aldık. Şimdi arkadaşlar halamgilin evine gideceğiz ve
Bu model var.
Sonra kurdele kes.
kurdaleyi orada keseceğiz. Arkadaşlar geldik nişan yerimize. Kurdalemiz cebimizde. Şimdi burada fotoğraf çekilip Instagram'a atacağız hiçbir şey yazmadan. Annem de onu görecek, bizi arayacak. Biz de telefonları açmayacağız arkadaşlar.
Hadi.
Kurdalemiz burada.
Sonra eve gideceğiz. Sonra
Yoruldum var ya, acayip yoruldum. Bir de stresliyim arkadaşlar.
Daha fotoğrafların çıktısını alacağız.
Oo, oradan oraya, oradan oraya koşuyoruz.
Daha bir de çıktı alacağız. Komşu çocuğu kestim kurdaleyi arkadaşlar. Komşu çocuğu da var.
Yok, Yağız keserse inandırıcı olur.
Şampiyonlar Ligi kadrosu.
<laughs>
Şimdi nasıl bağlayacağız bunu?
Ben de bilmiyorum ki hayatımda. Arkadaşlar on altı yaşında nişanlanıyorum. Ne zaman evleneceğim? Onu da bilmiyorum.
Keseceğiniz onu bir bölgeden. Şu, şu kadar bir pay keseceğiniz.
Şöyle.
Sevda bilir ya.
Nişan makasımıza.
Eski, eski söz kesenlerden.
Hala sen kurdale kesmişsin.
Hani yüzükler nerede?
Çıkart yüzükleri.
Bilezikler de burada hala. Bilezik aldık gerçi. Tanesi on bin lira falan.
Al şu tak.
Arkadaşlar fotoğrafları aldık. Şimdi gelin hanıma bilezik takıyoruz.
Epik bir an arkadaşlar, epik. Bir de annem takacak.
Ne, ne takacağım bilmiyorum. <laughs> Keseyim mi?
Kes kes.
Hayırlı uğurlu olsun. Güzel.
Hayırlı olsun. Nişanlandım arkadaşlar, on altı yaşında. Bir ilk yaşanıyor. Yarın da evleniyorum.
Arkadaşlar fotoğrafları çektik. Şimdi bu fotoğrafları Instagram'a atacağız. Annem de görecek. Siz de arkadaşlar bakın bu videoyu izledikten sonra Kuzey Yanık hesabında. Şimdi o zaman eve gidelim mi?
Gidelim hadi.
Arkadaşlar geldik mekana. Çok korkuyorum, girmek istemedim. Arabadan inmek istemedim. Arkadaşlar kamera açık duracak. Normal böyle duracak. Anneme diyeceğiz ki nişan gibi çekiyoruz. Yani nişanın devamını YouTube'a çekiyoruz. Ana olarak kalsın diye. Hazır mısın sen?
Hadi.
Hazırım, çok hazırım.
Tut elimi. Giriyoruz.
Videoyu hiç kapatmayacağım.
Baba kapat, çok korkuyor.
Ben de korkuyorum artık.
Kalbim çarpıyor var ya. Kalbim çarpıyor arkadaşlar.
Adrenalin. Çok adrenalin.
Adrenalin yükseldi.
<laughs>
Son dokuz kat.
Son.
Arkadaşlar son videom olabilir. Anı kalıyor bak size. Son videom. <laughs> Açıp açıp izlersiniz tekrardan. Ya baba sen niye hep böyle videolar buluyorsun ya?
Böyle videolar.
Yok dövme yaptırdım.
Ay ben çok
Arkadaşlar böyle videolar güzel olmuyor mu? Yazın yorumlara.
Güzel oluyor da ben burada stres stres. Konuşamıyorum bak stresten.
Hep masa başı yok, yemek yedik yok, büyük orta küçük,
can çekişiyoruz şu anda.
Zaten diyetteydim, iyi oldu.
sıcak soğuk. Böyle videolar yakışır.
Ay.
Evet.
Ama geldik.
Dur baba. Sakla sakla elimi sakla.
Kameranın niye açık olduğunu söyle annene.
Bilezikler bende. Tanesi beş bin lira.
Biraz önce olmadı.
Bilezikleri bana ver. Şey diyeyim. Sen tak diye aldım diyeyim. İyice kışkırtayım.
Hadi bak.
Oo, çok hiç hoşuma geldi arabadan.
<laughs>
Annem nerede?
Bak kim geldi Kuzey. Reyhan abla.
Merhaba.
Aa, hoş geldin.
Hoş buldum.
Gel gel gel. Gel gel.
Tamam hadi.
Instagram'a baktın mı hiç?
Yok.
Bir baksana anne ya.
Sana sürprizimiz var.
Ya da bak anne bakma lütfen.
Şu an YouTube videosundasın.
Bakma bakma. Meral abla bak
Anne sen.
Oğlum nişanlandı.
Evet.
Ne diyorsun be sen?
Yemin korkma.
Yemin ederim.
Ne nişanı?
Geçişleri anlatacağız.
Hoş geldin.
Reyhan korkma.
Nasılsın Meral abla, iyisin?
İnanmıyor ya.
İyiyim ablam, sen nasılsın?
Allah iyilik versin, ben de iyiyim.
Anne nişanlandık.
Ne nişanı?
Instagram'a da fotoğrafı attık.
Evet anne.
Ne diyorsun ya?
Instagram'a baksana be.
Al bak. Telefonum burada.
Ne?
Sabahtan beri sana söylemiyoruz.
Ali bu ne?
Sen kızarsın diye Sevda nişan taktı.
Anne gizli gizli biz dört aydır konuşuyoruz. Babam da dedi. Gördü mesajları dedi annemden gizli.
Bana anlattı. Reyhan'la dört beş aydır konuşuyorlarmış dershaneden.
Ali iyi misiniz siz, ne diyorsun?
Takın yüzüklerinizi.
Ne?
Burada. Anne bir de bilezik aldık.
Aşkım şu bilezikleri de sana aldım.
Sen de Reyhan'a takacaksın. Anne tak hadi bak anne.
Gelinine tak diye.
Ali ne diyorsun sen?
Anne ana olarak kalacak anne.
Şş, taksana şş.
Ana olarak kalacak.
Kızın,
Oğlum iyi misiniz?
Anne ana olarak kalacak.
kızın yanında ne yapıyorsun sen?
Ne
Tak şunu.
Ayıp anne.
kızın yanında ne yapıyorsun? Yok Reyhan gerçek mi ablam? Aa.
Anne ana olarak ayıp yaptın şimdi ya.
Aa şaka mı bu ya?
Hadi ya tak ya.
Ya taksana şu.
Dört aydır konuşuyoruz biz.
Taksana şunu ya.
Ne?
Sen diyeceğim diyeceğim dedi, şimdi diyor. Ben anneme diyeceğim dedi bana.
Senin annenin haberi var mı?
Benim annemin haberi var.
Benim haberim yok.
E.
Hepinizin haberi var, benim haberim yok.
Ya.
Benim de dün oldu. Tak şunu tak.
Nasıl dün?
Taksana ya.
Bu, bu ne Ali?
Kıza takacaksın ya. Bilezik aldım.
Anne biz birbirimizi seviyoruz, yaptığın ayıp.
Ne diyorsun oğlum sen?
Ayıp.
İyi misiniz siz?
Nişanlandık artık.
Daha yaşınız kaç, başınız kaç?
Nişanlandık artık ya.
Meral'im nişanlandılar.
Ali ne diyorsun sen?
Ölmeyeceksin Meral'im.
Saçma sapan konuşma.
Takar mısın?
Ay çocuğun yanında şey yapıyorsun. Gerçek mi bu?
Anne nişanlandık diyorum, al yüzük de burada. Bilezik bile aldık.
Bir de Sevda'ya taktırıyorsunuz. Aa evet diyor.
Ne olacak?
Ben neyim burada, ağaç korkuluğu muyum?
Halam Allah Allah ne olacak?
Ya sen şimdi...
Bana niye anlatmıyorsunuz bir şey ya? İyi misiniz siz?
Aa, bana anlatacağım dedi, ben bir şey yapmadım.
Anne böyle böyle tepki vereceğini bildiğin için anne.
Ne bir böyle tepki? Ben annesiyim Ali, iyi misiniz siz ya?
Ya babam izin... Bir şey diyeceğim anne. Her şeyime karışıyorsun, bari buna karışma.
Aa niye her şeyime karışıyorsun?
Babam izin vermiş, babam izin vermiş, karışamaz.
Senin yaşın kaç, başın kaç?
Tak bileziği abi, tak tak bileziği. Tak.
Saçmalamayın ya.
Taksana bileziği ya.
Taksana ya. Yüzük aldık o kadar, bilezik aldık.
Saçmalamayın ha.
Kurdale bile kestik.
Kesildi kesildi.
Ana oldu artık.
Ne diyorsun?
Kurdale kesildi.
Annenin haberi var mı Reyhan?
Var diyor ya anne.
Gerçekten.
Reyhancığım anlatsana.
Var.
Aa.
Söyledim ben, o, o dedi ben anneme söyleyeceğim. Söylememiş, benim sorumlu.
Gelinim benim ya.
Hatta söylemeyecek. Gelinin çok güzel değil mi?
Aa ben şu anda gerçekten şoktayım. Ali ne diyorsunuz siz ya?
Tamam nişanlandılar, evlen...
Ya ne demek nişanlandılar küçük?
Evlenmedi, nişanlandı ya.
Ali küçücük çocuk bunlar, iyi misin sen?
Ne küçücük çocuğu anne, on yedi yaşındayım ya.
Ne küçücük on sekiz yaşındalar ya.
Ay, ay, Ali on sekiz yaşında evli şey nişanlılık falan mı olur?
Anne ne olacak ya? on iki yaşında nişanlananlar var.
Aa.
Ne diyorsun oğlum sen?
Ne olacak?
Anne hadi. Tak uzatma ananı.
Ha, hayır ya.
Herkes seni izliyor, böyle tepki verilir mi ya?
Saçmalamayın Ali.
Meral tak şu bilezikleri.
Anne.
Aa.
YouTube anı olarak çekiyoruz, herkes seni izliyor. Bu tepki verilir mi ya?
Ne YouTube anı olarak ya? Sen nesin?
Yüzük bile aldık ya.
Kaç yaşındasın sen?
Meral takar mısın şu bileziği?
Hayır takmam, ne diyorsun sen? Sen nasıl bir adamsın ya? Küçücük çocuk bunlar.
Ya.
on sekiz yaşındalar ya.
Ne demek on sekiz ya?
Baba sana dedim deme izin vermez diye. Çık nişanı şeyi yapıyoruz, hazırlığı gidiyoruz biz.
Ne hazırlığı yapıyorsun sen?
Evet bana ne? Biz ayrı ev tutacağız, ayrı ev tutacağız.
Bir de ayrı ev çıkıyor.
Ne ayrı evi ya?
Evet.
Babam parasını bile verdi anne. Sen bil bilmiyor musun sen?
Ne diyorsun oğlum sen?
Hatta ben de onlarla kalacağım anne.
Ay Reyhan sen gerçek misiniz siz? Küçücüksünüz siz.
Gerçeği ben.
Anne ne küçücüğü. Sen kaç yaşında evlendin?
Ben on altı yaşında evlenmiş olabilirim. Benim zamanımda bir mi?
Allah'ım on altı yaşında. Biz on altı yaşında.
Aa, biz on yedi yaşındayız.
Ali beni sinirlendirme.
Anne.
Senle ben bir miyiz?
Babama çekmişim.
Ne babana çekmişine?
<laughs> Sevenler ayrılmaz.
on altı yaşında nişan yapıyoruz, evlenmiyoruz.
Ali hayır, öyle bir şey olmaz.
Kurdale kesildi geçer.
Ne demek kurdale kesildi ya? Ben neciyim burada?
Öpün annenizin elini.
Aa saçma Ali, saçmalama.
Öpün. Öpsün ya. Şşş.
Aa.
Reyhan sen de.
Aa Reyhan yapmayın oğlum, kurban olayım, daha yaşınız kaç?
E sen demiyor muydun Reyhan çok güzel kız, keşke
Aa, güzel,
Evet.
Salim'le.
hayır güzel kız, ben bir şey demiyorum, maşallah var ama olmaz, küçücük bunlar.
Çok yakışıyorsunuz demiyor muydu?
Hani küçücük on sekiz yaşında ikisi de.
Ne ayrı evi, ne nişanı, ne diyorsunuz siz ya, saçmalama bak, beni cinlendirtme Salim.
Sen ben sana dedim önceden söyle diye ya.
Ne yapayım, biliyordum böyle tepki verdiğini.
Kadın sinirlenecek dedim ben sana.
Bana ne? Hatta söyleme
Ay yok bunlar ciddi.
Allah Allah.
söylemeyecektim. Babam görse var ya söylemeyecektim sana.
Tabii ciddiyiz. Şakadan gelip yüzük mü alınır? Bilezik mi alınır ya? Saçmalama.
Bir de bilezik almış.
Hadi tak, tak bitsin bu olay.
<laughs>
Tak.
Ya neyi tak?
Anne o kadar para harcamışlar ya.
Tak.
Hadi sen de tak da.
Tanesi
Ali vallahi var ya çok sinirlendim şu anda, gerçekten sinirlendim
Tamam tamam.
Tanesi
Ya hayırlı olsun
size.
sekiz bin lira.
tamam.
Ne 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 diyorsun ya sen?
Alkış!
Ne alkışı?
Alkış!
Aa.
Tanesi sekiz bin lira onların. Tak hadi.
Oğlum saçmalamayın. Bak kurban olayım.
Anne hadi.
Daha yaşınız baş ka- kaç başınız kaç kurban.
Anne hadi. Anne on altı yaşında evlenmişim, ben nişan yapıyorum bak.
Hayır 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 hayır.
on yedi yaşında da evleniriz işte.
Hayır daha küçüksünüz siz.
Hayır öyle bir şey. Tak bitsin olay, tak.
Küçüksünüz siz. Hayır küçüksünüz siz.
Ver, ver takmıyorsan ver bana. Ver bozduracağım ben.
Küçüksünüz siz. Hayır küçücük çocuklarsınız siz.
Hayır ben büyüğüm.
Daha okulunuz var bir şey.
<laughs>
Okumuyor musunuz mu?
Okumayacağım biz. İ- ikimiz de okumayacağız.
Sen okumuyor musun kızım? E
Bilezikleri de, bilezikleri de vermiyor.
Okulu bırak.
okumayacaksınız mı?
Benim için okulu bıraktı ya.
Aa ne?
Bilezikleri niye saklıyorsun Meral?
Evet. Bıraktım ben okulda.
Ne demek bıraktı ya? Çocuğun hayatıyla sana ne?
Meral, Meral. Bilezikleri niye saklıyorsun? <laughs> Sen mi takacaksın?
Hayır. Saçmalama yok. Ali olmaz böyle bir şey.
Ver elini.
Çocuğun hayatıyla da oynuyor.
Biz birbirimizi seviyoruz.
Aa.
Karışamazsın, tamam mı?
Aa, aa.
Sen
Ne yapabilirsin?
Karışamazsın.
Ben izin vermiyorum. Ne
Ben
Babam izin
yapabilirsin?
verdim.
verdi.
Ben vermiyorum.
Ben veriyorum.
Ben annesiyim, ben vermiyorum.
Ben babasıyım.
Babam izin verdi.
Burada benim sözüm geçer.
Gelirler benimle konuşursunuz, daha okulunuzu okursunuz, o ayrı.
Sen Reyhan'ın annesiyle iyi anlaşıyordun zaten. Bırak bir şey olmaz.
Hayır ben anlaşıyorum, bak konuşursunuz diyorum.
Ben sana dedim önceden söyle dedim.
Anlaşırsınız. Zamanı olur.
Evet.
Öyle ben şu anda hemen bir anda nişan falan hayırdır?
Ne yangından mal mı kaçırıyorsunuz siz ya?
YouTube videosu çıkar nişan vlog. Oynarsın böyle, oynarsın nişanda böyle.
Ne nişan bile? Hayır ben ben izin vermiyorum.
Hayır anne tak.
Konuşursunuz.
Konuştuk biz dört ay.
Okulunuzu okursunuz ilk önce.
Okul okul yok. Okul yok.
Hayır ikiniz de okursunuz.
Reyhan benim için bıraktı okulu.
Sonra gider isteriz bir şey olur. Ama şu anda hayır.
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 Yurt dışına çıkacağız biz.
Hayır ben annesi izin verse de ben vermiyorum. Hayır.
Vermiş annesi izin.
Hayır. Hayır.
Babam da izin vermiş. İkiye bir bitti.
Konuşursunuz o ayrı. O yüzükleri de verin bakayım.
Hadi bakayım.
Daha sizin yaşınız kaç?
Yo hayır. Hayır.
Meral'cim şaka yaptık.
Ne?
<laughs>
Şaka şaka sahte.
Şaka.
Şaka değil, aldık gerçekten evleniyoruz. Ver.
Şaka şaka.
Ay var ya. Ay gerçekten inandım.
İnandın mı? İnandın mı? <laughs>
O sevda filan yüzü. Ay dedim ne oluyor? Beynimden vurulmuş.
Sahte.
Hayır sürprizim var dediniz bana. Ben de hazırlandım.
Gerçekçi olsun diye.
Ne diyorum? Böyle bir, bir saçmalık olur mu?
Reyhan var ya korkudan kıpkırmızı oldu böyle bakıyor.
Ay yok yok ben Reyhan'ı çok severim <laughs> ama yok hayır öyle bir şey olsa da ilk önce okulunu
Tamam yarın evleniyoruz o zaman.
O zaman gerçek nişan yapıyoruz.
okurlar.
Hadi anne sen kes kurdale.
Hayır okulunu okurlar öyle bir şey olsa da gerçekten bak okulunu ben Reyhan'ı çok severim her zaman da diyorum zaten sana.
Kurdale var bir metre.
Ay okulunu okurlar. E, çocuklar ileride ne olursa o gerçekten sevgili misiniz?
<laughs>
Olabiliriz diyormuş.
Ha sevgili misiniz?
<laughs> Yok.
Değil misiniz? Ha. <laughs> Hayır olursanız da hani ileride.
İzin veriyorum yani. <laughs> Zarf atıyor bak.
Hayır olurlarsa e, o, niye güzel kızlar bir şey demiyorum.
<laughs> Tamam anne bırak.
Ama okul ilk önce okul.
Biz var ya gelmeden önce bir tırstık ki.
Ay okulu bu- ben bıraktım okumayacağım falan deyince dedim ne oluyoruz?
Sen TikTok'a bak. TikTok'a bile video attık.
Aynen.
Nişan videosu attık.
Herkes, herkes gerçek sanıyor.
Şaka mı?
Herkes şu an nişanlıyız sanıyor.
Herkes gerçek.
Arkadaşlar videolar şaka. Gerçek anlamayın.
Ay inan.
Yazgül'e gittik. Yaz diyor ki ben seni evlendirmem diyor. Gerçek sandı o da.
Aa.
Harbi.
Aa.
Herkes gerçek sanıyor.
Bunlar?
Onlar
Sahte.
Instagram'daki
Nasıl
sahte değil aslında.
postları.
sahte bu?
Tanesi kırk lira baba. Ne sahtesi? Böyle sahte mi olur?
Ay gep gerçek.
Ben
kırk T L.
Evet.
yarın kırtasiyeye götürürüm bunları.
Aa.
Versen bana onu.
Aa ben var ya dedim ne
İade.
Al ikisi de senin.
oluyor Ali Allah'ım.
Bozduralım kırk liraya.
Aynen.
Ay yok ben gerçekten çok seviyorum da.
Nişan yaparız.
<laughs> Ay. Ay siz öyle mi paylaştınız Allah emni size? Annenin falan haberi var mı?
Var var sorun yok.
Ay şunlara bak.
Anne sabahtan beri benim de haberim var, sana söylemedim ben sabahtan beri.
Sizden korkulur. Bu da sırıtıp duruyor.
Buna mesaj attık, mesaj.
Ee?
Aa Allah emni size.
Annesi aramış, nişanlandın mı sen?
<laughs>
Arkadaşlar, babam buldu yine videoyu.
Var ya senden korkulur hani.
Görüyorsunuz. Ter. Bak ter akıyor.
Hayır bu kızı nereden buldunuz siz? Reyhan nereden aklınıza geldi?
Kurgu nasıl? Kurguya puanın kaç?
Ama bir şey diyeyim mi? Kurgu çok iyi. Çünkü Reyhan'ı ben tanıyorum arkadaşlar. Hani çok da severim. Ailesini de tanıyorum. Birden biz konuşuyoruz, nişanlandık. Hani annesini falan da tanıyorum. Çok hanım bir insan. Ablasını falan da tanıyorum. Dedim yok bunlar gerçekten nişan ama Beynimden kaynar sular indi.
Biz de şu an terliyor stresten anne, şuna baksana.
Ben de terledim gerçekten.
Gerçekten, gerçekten. Ben size soğuk bir şeyler yaparım. Ben de soğuk bir su içerim.
Sen soğuk su iç anne, aynen.
Aynen anne.
Bir soğuk su içerim arkadaşlar. Yok Ali, bu, bunun öcü çok kötü alınacak.
Arkadaşlar yüz bin like gelirse gerçek nişan yapıyoruz. <laughs> yüz elli bin like gelirse evleniyoruz.
<laughs>
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı,
Unutmayın.
Unutmayın.
like atmayı,
Unutmayın.
Unutmayın.
bildirimleri açmayı.
Unutmayın.
Unutmayın.
Sizleri çok seviyoruz. Hoşça kalın, mutlu kalın.
Hoşça kalın, mutlu kalın.